Uyanmasından korkardı annesi. Kıyamazdı öpmeye bebesini. Ey zalim sen! Nasıl kıydın cennet gözlüye? Nasıl vurdun acımadan özgürlüğe koşan kardeleni? Neden kopardın Gülistan'da gül desti? Bayramlarda kınalardı ellerini annesi. Kan akıtıyor şimdi gözlerinin gözesi. Bulutlara, şimşek çakan kara bulutlara, sicim gibi ağıt döküyor yıldırım sesi. Anigo, nere gider bu dağların ötesi? Babo, neresiner cigaranın sisi? Dağlara, dağlara yazıldı esamesi. Özgürlük, barış oldu yeni doğan bebelerin ismi. Ağlamıyor, dik tutuyor başını annesi. Sessizlik oturdu kızıl gözlerine. Karşıladı yavrusunu türkülerin sesi. Aşk ektiler toprağın üstüne, şiir okudular ruhun gidişine. Ne kaldı geriye yavrusundan? Ne kaldı? Ne kaldı? Annesi dedi ki, getirilsin dedi ötesi berisi. Bir çakmak çıktı cebinden, bir tesbih vardı elinde. Söz yüzüğü parlıyor gümüşten. Yar kokulu aşk mektubu çıktı sol göksünün cebinden. Bir de gül yaprağı arasında gökyüzlü yarın resmi. Anasının verdiği nazar boncuklu gevşen muskası boynunda. Doldurun dedi annesi. Bir kazanda kaynasınlar, tuzunu bol koysunlar, dağ yemişlerinden doldursunlar. Nar taneleri renk versin, kaynasın, kaynar kaynar kaynasın. Suyundan kızılcık şerbet içilsin.
Ciğerleri dağlasın. Dağlanan ciğerler ağıt yaksın. Zalimin yüzüne vicdan, vicdan türküsünü söylesin. Zulmün üstüne üstüne yürüsün. Barış yazılsın denizin üstüne. Dedi, dedi ki annesi, kalsın, mahşere kalsın yavrumun davası. Turnalara yurt olsun yiğit ovası. Benden gayrı anaların ellerine, ellerine kandan kına yakılmasın.